Merhaba satranç severler. Aron Nimzovich'in Benim Sistemimin kitabının bölüm 5 taş değişimi. Amacı taş değişiminin olası gerekçelerini açıklamak olan kısa bir bölüm. Gelişigüzel taş değişiminin arkasında yatan tehlikeleri öğrenciye göstermek için taş değişiminin gerekli olduğu durumları aşağıda sıralayacağız. Eğer taş değişimi bu durumlardan bir tanesine karşılık gelmiyorsa durum kötüdür. Ustaların taş değişimi konusundaki tutumu hemen hemen otomatikleşmiştir. Usta hattı veya stratejik olarak önemli bir karenin kontrolünü de tutar ve taş değişim fırsatı olgunlaşmış bir meyve gibi kucağına düşer. Birinci bölümde tempo kazancıyla taş değişimi konusunu analiz etmiştik. Tekrar edersek genel olarak geri çekilmemek için veya tempo kaybettiren savunma hamleleri yapmamak için taş değişiriz. Her ne kadar her taş değişimde tempo sorunu önemli bir rol oynamaktaysa da her iki durumda da tempo kombinasyonu olarak en son düşünülmelidir. Yeni oyuna girmiş bir taş ile birkaç tempo harcayarak gelişmiş bir taşın değişimi çarpıcı bir örnek olarak verilebilir. Oyun ortasında taş değişim gerekçeleri şöyle ifade edilebilir. 1. Tempo kaybettirmeden bir hattı ele geçirmek veya açmak için taş değişiriz. İşte size basit bir örnek. Diyagramda gösterilmiş, anlatılmış. 2. Taş değişerek koruyucu bir taşı ortadan kaldırınız. Savunmayı ortadan kaldırmak. Bunu da diyagramla anlatmış. 3. Geri çekilerek tempo kaybetmemek için taş değişiriz. 3A. Hayatını mümkün olduğunca pahalıya satma. 4. Taş değişimi ne zaman ve nasıl yapılır? Yerimizin fazla olmamasından dolayı bu konuyu ayrıntılı tartışmayacağımız için sadece aşağıdakilerden kısaca değineceğiz. A. Eğer taş üstünlüğümüz varsa oyunu basitleştirmek arzu edilebilir. Daha sonra taş değişimi bir silah gibi kullanıp güç konumlardan yararlanarak rakip zorlanabilir. Sadeleştirme yapabiliriz. Taş üstünlüğü. B. Her iki taraf da aynı şeyi istediğinde bir çatışma ortaya çıkar. Satranç tahtasında bu çatışmada taş değişimi savaşına dönüşür. Diyagramla anlatmış.
Ve karşılıklı çok bir çetin mücadele olacak. Evet. C. Eğer bir hatta güçlüysek o hatta basit bir ilerleyiş taş değişimi yaratmak çok yeterlidir. Çünkü rakibimiz kendi konumuna yapılacak bir işgal saldırısına dayanamaz ve en kötüsü taş değişimleri hattı zayıflatmanın yollarını arar. D. Zayıf karelerin veya zayıf piyonların birbirleriyle değişimini savaş esirlerinin değişmesi gibi konusunda bir eğilim vardır. Evet, burada da taş değişimleriyle ilgili Lichess'te bir örnekleme var. Burada da 54 bölüm var. Gördüğünüz gibi taş değişimleriyle ilgili anlatım oluyor. Kale, vezir, kale değişimi, vezir değişimi, vezir değişimi, at fil değişimi. Bu konularla ilgili, hatta bu konularla ilgili videoda bulunmakta. Almalı mı, almamalı mı? Mesela burada bu konuyla ilgili piyon değişimleri özellikle almalı mı, nasıl almalı? Bakın böyle bir konu. Hangi piyonla almalı, nasıl almalı? Bunlarla ilgili detaylı videoda mevcut. Almalı mı? Evet. Bu konuda zorlanırsak hemen açılış kaşifi değil de buradan bu konumu kopyalayıp şeyde tahta yapıcısında Lichess'in oradan analiz, bilgisayar analizi de yapabiliriz. İnceleyebiliriz. Yani eğer videodan anlamıyorum ben kendim uğraşacağım derseniz ve ben bunları bulamıyorum derseniz, yani tek başıma uğraşacağım derseniz, o zaman bu konumu Lichess tahta yapıcıda yaparsınız ve taşın alıp almayacağını bilgisayar size gösterir ve konumlarının neler olduğunu, savunmaların neler olduğunu detaylı bir şekilde inceleyip anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi taşı almak mı lazım, almamak mı lazım? Bu hat açma konusuna da giriyor. Piyon değişimi, vezir değişimi, işte Fil mi at mı? Bu da çok karar verilemiyor. Fil mi at mı? İşte. Bu gibi durumlarda çözemediğinizde hemen Lichess'in tahta yapıcısını açıyorsunuz. Konumu de taş tahtanın üzerine diziyorsunuz. Sonra analiz tahtasından arama motorlarına tıklayıp değişim yapıp yapmayacağını sizin düşüncenizde yaptığınızda bilgisayar nasıl bir cevap veriyor onu gördüğünüzde hatalarınızı, görmediğiniz konuları görüp detaylıca inceleyebilirsiniz. Taş değişimleri de bu kadar. Teşekkürler.